Evet, selam arkadaşlar. ÖSYM tadında sorular 11'deyiz. İntegral 2'nin zor testleri bunlar. Birinci sorumuzda arkadaşlar açılır kapanır bir kapı var. Bu kapının birer metre olduğunu söylüyor. Yani toplamda 2 metrelik bir açıklığı açıp kapatıyormuş. 2 metrede yüksekliği var. Gördüğünüz gibi bu bir parabole benziyor. Büyütelim arkadaşlar. Daha net bir görüş sağlayalım. Şöyle kenara çekelim. Evet. Diyor ki kapalı durumdayken şöyle sarı görünüyor. Sağa ve sola eşit şekilde toplamda 1 metre açıldığında. Yani sağa sola 1 metre açılmış arkadaşlar. O zaman yarım metre yarım metre gitmiş. Yani şurası 1 bölü 2'ye denk geliyor. 1 bölü 2. Hatta ondan önce şöyle yapalım mı? Bunu x ekseni, bunu da y ekseni gibi düşünsek buradan parabolün denklemini rahatlıkla bulabiliriz. Hani 1 metre 1 metre, o zaman burası 1'e denk gelecek. Burası da koordinat ekseninin diğer tarafı olduğu için eksi 1'e denk gelecek. Burası da arkadaşlar 2 birimlik mesafe olduğundan 0,2'yi gösterecek. Biz parabolümüzün önce denklemini bulalım isterseniz. Denklemi nasıl buluyorduk? A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 formülünden bulabiliriz. O zaman a'yı bilmiyorum. X1 burada eksi 1 oluyor. Yazdığımız zaman artı 1 olur. Öbürünü yani 1'i yazınca da x eksi 1 olur. Burada arkadaşlar 0, 2'yi kullanarak a'yı bulacağım. X yerine 0 yazıyorum, yani f0. 1 olur. Burası eksi 1 olur. Kaça eşit olacak? 2'ye. Burası eksi a yapar. Eksi a eşittir 2 ise a'yı biz buradan eksi 2 buluruz. Yani fonksiyonumuz ne oldu? Hatta şurada bakın 2 kare farkı oluşuyor. A çarpı x kare eksi 1. A yerine de eksi 2 yazıyorum. Dağıtırsam fonksiyonumuz ne olacak? Eksi 2x kare artı 2 olacak. Şimdi bu fonksiyonu kullanarak alanı bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz husus şu. Burası tamam 1 bölü 2'ye denk geliyor. Hani yarım yarım açılmıştı ya. Şöyle gösterelim, tam ortası olsun burası. Eğer biz bunu 1 bölü 2'den 1'e kadar alırsak hata yapmış oluruz. Çünkü normalde fonksiyonumuz buydu. 1 bölü 2'den 1'e dediğimiz zaman bakın şurası karşımıza çıkmış olacak. Şurası 1 bölü 2. 1 bölü 2'den 1'e şu taralı kısım olur. Yani cevabımız hatalı olur. O yüzden bizim nereyi bulmamız lazım? Şu A dediğimiz kısmı bulmamız lazım. Bunun aynısı diğer tarafta da olduğundan bir tanesini bulup 2 ile çarpmamız yeterlidir. Yani burası da A'ya eşit.
2a'yı bulsak cevabı işaretlemiş olacağız. Buna özellikle dikkat edin. 1 bölü 2'den 1'e değil. Burası bizi yanıltmasın. İstenen kısım şurası. Bakın o buraya gelmiş. Bunun aynısı. O zaman a'yı bulalım. A'yı nasıl bulacağım? 0'dan 1 bölü 2'ye kadar. Fonksiyonu yazıyorum. Eksi 2x kare artı 2dx. Dışarıya çıkaralım. Böyle bir geri yapalım. Eksi 2x küp bölü 3 artı 2x. Sınırlarımız 0'dan 1 bölü 2'ye. Şimdi önce 1 bölü 2 yazacağım. Böyle kafamız karışmasın. Bakın eksi 2 bölü 3 dursun. X yerine 1 bölü 2 yazsam 1 bölü 8 olacak. Çarpı durumda yazılabilir. 2 çarpı 1 bölü 2. Ondan sonra da 0 yazacağım. Bu da 0. Bu da 0 olacağı için direkt 0. Düzenleyelim. 2 ile 8 sadeleşir. Eksi 1 bölü 12 olur. Şurası 4 olduğu için. Burası da arkadaşlar 2 bölü 2 yazalım. Nasıl olsa payda eşitleyeceğiz. Şunu 6 ile payda eşitliyorum. 12 1 çıktı. 11 bölü 12 olur. Biz A'yı bulduk. Bize iki tane alanı soruyor. Yani 2A'yı soruyor. O zaman sorumuzun cevabı 2 çarpı 11 bölü 12'den 12 ile 2 sadeleşir ve 11 bölü 6 yani C şıkkı cevabımız olur. Evet, ikinci sorudayız arkadaşlar. Güzel bir soru. Dikkat ediyoruz. Kenar uzunluğu 4 birim olan OBA eşkenar üçgeni. Dikkat edelim. Saat yönünde A köşesine göre döndürüldüğünde AO üssü B üçgeni elde ediliyor. Şimdi neye dikkat edeceğiz? 1. Kenarları 4'er birimmiş. Bu 1. Buralarda 4, 4, 4 yapıyor. İkincisi eşkenar üçgenmiş. O zaman açılarının 60, 60, 60 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şu kısım dikkat ediyorsanız şöyle buraya gelmiş. O zaman kaç derece döndürülmüş? Baktığımız zaman bu kenar doğrudan buraya geldiyse böyle ok yönünde 60 burası, 60 burası, demek ki burada da 60 var. 60 60 120 derece döndürülmüş oluyor. Gerçi derecesi bizi çok ilgilendirmeyecek ama şuradaki çizdiği şekil bizi ilgilendiriyor. Bakın. Buradan buraya kadar gelmiş. Çubuğu. Bakın biraz daha net bir çizgi bakalım alabilirsem. Böyle almaya çalışayım şu çizgiyi. Alamadık. Neyse. Yani burada arkadaşlar bir çember oluştuğunu görebilseniz eğer olay çözülüyor zaten. Bakın buradan buraya bir çember oluşuyor.
dilim, hatta daire dilimi oluşuyor. Şöyle gösterelim. Şimdi daire diliminin denklemini yazmamız lazım. Kısaca çember denklemi yazmalıyım. Şimdi çember denkleminde arkadaşlar, çember analitiği eğer görmediyseniz kısa bir hatırlatma yapmakta fayda var. Şimdi çemberimizin bir merkezi oluyor. Merkezi A virgül B diye gösterelim. Bir de bunun üzerinde herhangi bir nokta alıyoruz. X virgül Y. Şimdi iki nokta arası uzaklığa da biz R diyelim. Yarıçap. İki nokta arası uzaklığı hatırlıyorsanız x'ler farkının karesi y'ler farkının karesi eşittir uzaklık oluyordu. Buradaki karekökten kurtarırsak arkadaşlar x eksi a'nın karesi y eksi b'nin karesi eşittir r kare çember denklemine ulaşırız. Yani biz buradan merkezin a virgül b yarıçapının da r olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu buradaki çember için uygulayalım. Şimdi A noktası bunun merkezi. Kaça kaç oluyor? Bakın 4 birim gelmiş. Demek ki A noktası 4,0'a denk geliyor. Şurası. Yarıçapı kaç birim? O da 4 birim. Bunu getirip çember denkleminde yazarsak ne olur o zaman? Şuradan farklı bir kalem alalım. X eksi 4'ün karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir r'nin karesi. R de 4'tür. 4'ün karesi. Denklemimiz bu olur. Bunları açalım. X kare eksi 8x artı 16 artı y kare eşittir 16 olur. 16'lar birbirini götürür. Amacımız fonksiyona yani y'ye ulaşmak. Dolayısıyla diğerlerini karşıya atıyorum. Buradan y kare eşittir 8x eksi x kare. Y ne olur? Kök içinde 8x eksi x kare olur. Şimdi biz fonksiyonumuzu bulduk arkadaşlar. Y fonksiyonunu bulduk. Peki bunun altındaki alanı soruyor. Nereden nereye olacak? Hemen şöyle bakın. Eğrinin başladığı yer burası, bittiği yer burası. O zaman 4 birim diye indirilen dikimi iki eşit parçaya böldüğünden dolayı burası 2'ye denk gelecek. 2'den şuraya kadar. Burası 4'tü. 4'te burası o zaman 8'e denk geliyor. Yani biz bunu integral olarak 2'den 8'e kadar üstten gelen denklem hangisi arkadaşlar? Y. Y'yi de böyle yazmıştık. Çember denklemimiz. 8x eksi x kare. Yalnız şuradaki küçük üçgenin alanını almıyoruz. Onu çıkarmamız lazım. Çıkaralım. Yani eşkenar üçgenin alanının yarısı olarak da düşünebilirsiniz. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den de yapabilirsiniz. Bakın şurası 30. Şurası 2 birim. 60'ın karşısı o zaman 2 kök 3 olacak. Alan ne olur? Taban çarpı yükseklik Bölü 2. Bunlar giderse 2 kök 3 kalacak. Şıklara baktığımızda arkadaşlar zaten A şıkkı 8x eksi x kare, bakın kök içinde eksi 2 kök 3 bizim cevabımız oluyor. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Eğer çember tam orijindeyse arkadaşlar birim çemberden aklınıza gelsin. Bakın bunlar önemli bilgiler. Trigonometride de karşımıza çıkabilir. Şöyle bir birim çember çizmeye çalışalım. Bunun merkezi 0'a 0 olduğu için bu sefer x eksi 0'ın karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir r kare diyoruz. Bu sıfırları saymazsak x kare artı y kare eşittir r kare sonucuna ulaşırız. Eğer birim çemberse, yani yarıçapı 1 ise bu sefer x kare artı y kare eşittir 1 alışık olduğunuz çembere dönüşmüş olur. Yani birim çember olur. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Fx eğrisini veriyor. Bu bir parabol ve mx doğrusunun grafiğini veriyor. B bölgesinin alanı A bölgesinin alanının 7 katıymış. Yani burası 7A'ya eşitmiş arkadaşlar. Öyle diyor. Buna göre M kaçtır? Şimdi arkadaşlar burasının 0 olduğunu biliyoruz zaten. Hani bu denklemi 0 eşitlersek x parantezini aldığımızda 2 eksi x olur. Buradan x eşit 0, buradan x eşittir 2 çıkar. Kestiği noktalar. Bu zaten belli. Peki bu eğrinin altında kalan şu taralı kısım, böyle sarıyla tarayalım. Bu kısmı biz bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? İntegrali kullanarak. Nereden nereye? 0'dan 2'ye kadar. Hangi fonksiyon? Parabol fonksiyonu. Yani 2x eksi x kare. Biz bunu bulsak neyi bulmuş olacağız? A 7a, yani A artı B'den 8a'yı bulmuş olacağız. A artı B'yi kullandık. Bu zaten 7a'ydı. Toplanınca 8a'yı bulmuş olacağım. Onu bulduktan sonra A'yı bulmak biraz daha kolay olacak arkadaşlar. Peki 8a eşittir. Dışarıya çıkarıyorum. Bu x kare diye çıkar. Yani 2x kare bölü 2'den x kare. Bu da x küp bölü 3. Sınırlar 0'dan 2'ye. Önce 2 yazalım. 2 yazsam 4 olur. 2 yazsam 8 bölü 3 olur. Sonra 0 yazıyorum. Komple 0 olur. 3 kere 4 12. 12'den 8 çıktı. 4 bölü 3. Yani 8a 4 bölü 3'müş. 4 ile 8 sadeleşir. 2 kalır. 2a 1 bölü 3 ise a buradan 1 bölü 6 bulunur. Peki a'yı nasıl bulacağım arkadaşlar? Üstten sınırlayan eksi alttan sınırlayan olarak düşüneceğiz. Yalnız nereye kadar? Şuraya kadar. Peki onu nasıl bulacağız? Ortak çözümle. Ortak çözüm nasıl yapılır? İkisi birbirine eşitlenerek. Yani 2x eksi x kareyi mx'e eşitliyorum. Bunların hepsini diğer tarafa atalım. 0 kalsın burada. X kare artı mx eksi 2x oldu.
0 eşittir. Burada arkadaşlar x parantezini alsam x artı m eksi 2 kalır. 0 eşit dediğimiz için buradan biri 0 olur. Bunu 0 eşitleyelim. X eşittir 2 eksi m olur. 0 zaten belli. Bakın kesiştiği noktalardan biri 0. Evet doğru diyor. Birisi de 2 eksi m'ymiş. Yani burası 2 eksi m'ye denk geliyor. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? A alanı yani 1 bölü 6 eşittir. Nereden nereye? 0'dan 2 eksi m'ye. Kimi yazacağım? Üstten sınırlayan 2x eksi x kare. Eksi alttan sınırlayan kırmızı yani mx. Bunu yazacağım. Dx. Şimdi arkadaşlar bunun integralini hesaplayalım. 1 bölü 6 dursun yine. 2x dışarıya nasıl çıkacak? X kare diye çıkacak. Eksi x küp bölü 3. Bu da m x kare bölü 2 olur. Sınırlarımızı yazıyorum. Önce 2 eksi m yazalım. 2 eksi m'nin karesi 2 eksi m'nin küpü bölü 3 eksi m çarpı 2 eksi m'nin karesi bölü 2 olur arkadaşlar. Şimdi bakın 6 ile çarparsam bütün paydalardan kurtarmış olurum. 6 ile çarpınca burası 1 olur. Burası 6 çarpı direkt karesini almayalım, hatta karesi dursun arkadaşlar. Şimdi parantez alacağım için daha da kolay olacak. 6 ile çarpınca buradan 2 gelecek. 2 çarpı 2 eksi m'nin küpü olur. 6 ile çarpınca bir de buradan 3 gelecek. 3 çarpı m. 2 eksi m'nin karesi olur. Şimdi dikkat edin. Parantezler açarsak çok zahmetli bir iş bizi bekler. Onun yerine 2 eksi m'ler ortak arkadaşlar. Hatta ikinci kuvvet, üçüncü kuvvet, ikinci kuvvet küçük 2 olduğu için 2 eksi m'nin karesi parantezini alarak işimizi kolaylaştırıyoruz. Burada ne kaldı? 6 kaldı. Burada ne kaldı? 2. Bir de 2 eksi m kalır. Eksi 3m kalır. Kaç eşitmiş? 1'e. Düzenliyoruz hemen. Burası arkadaşlar ne olur? 6 eksi 4 artı 2m eksi 3m olur. Toparladığımızda 2 eksi m olur. Bakın burası eksi m, burası da 2 olur. 2 eksi m. Burada da 2 eksi m'nin karesi vardı. O zaman ne oldu? 2 eksi m'nin küpü oldu. Kaça eşit? 1 eşit. O zaman arkadaşlar 2 eksi m'yi 1 buluruz. M'nin de buradan 1 olması gerekir diyoruz. Soruya bakalım ne istemişti? M istemiş zaten. Cevabımız Bursa olacak.
Evet, dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda A, B, C, X kareler verilmiş, D, X kareler verilmiş, bir de x eşittir 3 doğrusu verilmiş. Şimdi A, B, C'de tam sayı. Bakın bu bilgiler önemli bilgiler. Şöyle üstünü çizelim. Bunlar tam sayıymış ve şöyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre D eksi A farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir de dikkat ediyoruz. Olabilir dediği için bir ihtimal var. Yani yorum yapmamızı istiyor en sonunda. Şimdi arkadaşlar önce istersen şuradan bir kendimiz eşitlik bulalım. A3 eşittir 2A2, o da eşittir 3A1. Bu tür durumlarda 1, 2 ve 3 ekokları 6 olduğu için arkadaşlar 6A diyelim isterseniz buna. O zaman A3 direkt 6A'dan, A2 2 ile neyi çarparsam 6A diye düşünürseniz 3A ve A1 de 3 ile 2'yi çarpınca 6 olacağı için A1 de 2A'ya eşit olur. Hatta bunları getirip yerlerine yazalım. Burası kaçmış? 6A. A2 neymiş? 3A. A1 de 2A'ymış. Bir de şu kısım var. Buna da isterseniz S diyelim. Önce S'den başlayalım arkadaşlar. Bakın bizim fonksiyonumuz belli. Sınırlar da belli. 0'dan 3'e kadarki integralini alırsak S'yi bulmuş oluruz. O zaman yazıyorum. 0'dan 3'e kadar ax kare dx. Bunu yaparsam neyi bulmuş olacağım? S'yi bulmuş olacağım. Peki integralini alalım. Ne olur? A çarpı x küp bölü 3. Sınırları yazıyorum. Şimdi 3 yazsam 27. 3'e böldüm 9. A. 0 yazsam 0 olacağı için direkt 9'a. Yani böyle bir eşitlikle karşılaştık. Peki gelelim B'ye. B yazmak istesem arkadaşlar yine aynı mantık. Yani 0'dan 3'e kadar bx kare dx diyeceğim. Bu ne eşit olur? 0'dan 3'e kadar 2a artı s olur. Bu da yine bx küp bölü 3 olur. 0'dan 3'e aynı mantık arkadaşlar. Yani burası da 9b'ye eşit olur. 2a artı s'miş. C ve D de yazabiliriz. Ki D sorduğu için direkt hemen D'ye atlama da yapabiliriz arkadaşlar. D ne olur? 0'dan 3'e kadar dx kare dx. O da dx küp bölü 3 olur. 0'dan 3'e kadar 3 yazsam 27 bölü 3'ten 9d. Peki bu neye eşit olacak? Buradakilerin toplamı artı s olacak. 6, 9, 11a.
artı S. Şimdi arkadaşlar bu ikisini kıyaslasak zaten cevaba ulaşacağız sanırım. 9D eşittir 11A artı S. 9A eşittir S. Bizden D eksi A farkını istediği için hemen çıkarıyorum. 9D eksi 9A, S'ler birbirini götürür. 11A olur. Peki bunu 9 parantezine alsam arkadaşlar. D eksi A ile karşılaşmış oluruz. Şimdi buraya baktığımızda şu bilgi bize yardımcı olacak arkadaşlar. ABCD tam sayıymış. O zaman D'den A'yı çıkarsam tam sayı olur. 9 ile çarpsam yine tam sayı. O halde bu tarafın da tam sayı olması lazım. Yani A'nın da burada tam sayı çıkması gerekiyor. Bu tarz durumlarda hatırlıyorsanız bunun karşısında 11 olduğu için 11'in katı, D eksi A 11'in katı, A da 9'un katı diye düşünüyorduk. Bu bilgi bizi zaten cevaba götürmüş olacak. Olabilir dediği için yorum yapmamızı istiyor. D eksi A'nın kesinlikle 11'in katı olduğunu biliyoruz. Şıklara baktığımızda da zaten cevabı Edirne'de görmüş oluyoruz. Evet, 5. sorudayız arkadaşlar. Aşağıda bir kayakla atlama platformu varmış. Kendini serbest bırakan bir kayakçının A noktasından ok yönünde kaç metre uzağa düşeceği y eşittir h fonksiyonuyla. Bakın yani biz f h'ı gördüğümüzde kaç metre uzağa düştüğünü anlayacağız. H metrede indiği yükseklik oluyor. Buna göre şekilde verilmiş böyle bir integral fonksiyonu var, bağıntısı var. Buna göre 5 metre yükseklikten kaydığında, yani h'ı 5 alırsanız eğer diyor arkadaşlar. H 5 olursa 2,5 metre uzağa düşmektedir. Yani y'nin fh'ın da 2,5 olduğunu söylüyor. H'ı 5 alınca bu böyle oluyormuş. 11 olunca kaç olur diyor. Yani h 11 ise f h ne olur? F11 kaç olur diye soruyor. Şimdi öncelikle şu kısım biraz tanıdık geldi mi size arkadaşlar? Paydaları eşitlediğimiz zaman daha rahat görürsünüz. Bakın belirsiz integral ya, beraber düşünebiliriz bunu. Bu kısmı önce bir silelim. Kafamızı karıştırmasın. F h eksi h eşittir. İntegrali tek parça halinde düşünüyorum. Buraya da dh yazıyorum. Parantez. Bunu h ile çarparsam h çarpı f üssü h eksi fh bölü paydalar artık h kare oldu. Biraz daha aşina olduğumuzu düşünüyorum artık.
Burası arkadaşlar FH bölü H'ın türevi olabilir mi sizce? Bakın kurala uyuyor mu? Kontrol edelim. Birincinin türevi ikincinin aynısı eksi ikincinin türevi 1'dir neticede. Birincinin aynısı bölü ikincinin karesi. Bakın tıpatıp uyuyor. O zaman biz bunun yerine bunun türevi diyebiliriz. Peki türev olduğu zaman dışarıya nasıl çıkacak arkadaşlar? Kendisi olarak çıkacak. Yalnız burada dikkat edin. Belirsiz integral olduğu için yanına bir c gelmesi gerekiyor. Şimdi bu c'yi nasıl bulacağım? Şu bilgiyi kullanarak. Yani h'a 5, fh'a da 2,5 yazacağım. 2,5 yerine 5 bölü 2 de yazabiliriz. Şunun yerine 5 bölü 2 yazıyorum. Buna 5 diyorum. Buna 5 bölü 2. Buna da 5 diyorum. Artı c. Şimdi arkadaşlar buradan işlem yapsak ne olur? Eksi 5 bölü 2 olur. Bunu da bu tarafa alacağım ama önce isterseniz düzenleyelim. Bunu ters çevirip çarptığım zaman 5'ler gidecek, 1 bölü 2 kalacak. Artı c. Karşı tarafa atıyorum. Eksi 6 bölü 2. Yani eksi 3 olur. Tamam. C bulduktan sonrası kolay arkadaşlar. Aynı fonksiyonda, yani şu fonksiyonda bu sefer h yerine 11 yazacağım. Başka bir kalemle yazayım karışmasın şimdi. H yerine 11 yazıyorum. FH'ı bilmiyorum, zaten 10 istiyor. FH eksi 11 eşittir. Bunu bilmediğim için FH bölü 11, C gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. Biraz aşağıya inelim. Şimdi arkadaşlar eksi 11'i diğer tarafa, bunu da bu tarafa alırsam. F, hatta F yazalım daha kolay işlem yapalım diye. 11 eksi 3. Burası 8 olur. Bu da payda eşitlersek 11'den 1 çıktı, 10 olur. 10 çarpı F bölü 11. İçler dışlar 10F 88. O zaman F buradan ne olur? 88 bölü 10. Yani 8,8 olur diyoruz.